Kalpteki imanın, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın emrettiği iman olduğunun bir mühim alameti Allah için sevmektir. Allah'ın sevdiğini sevmektir. Başta mümin kardeşlerimizi, bütün mahlukatı Allah için sevmek kalpteki imanın dışa yansımasıdır. Allah için sevmek nasıl imanın alameti ve dışa, davranışa yansımasıdır. Aynı zamanda Allah için sevmek imana kuvvet verir. İnsan Allah için sevdikçe imanı kuvvetlenir. Allah için sevdikçe imanın lezzetini, tadını hissetmeye başlar. O halde Allah için sevmek bu çok önemlidir. Hayati bir meseledir. Mümin sevdiğini Allah için sevmeli. Mahlukatı Allah namına sevmeli. Bütün mahlukatı Allah'ın güzel isimlerine aynalar oldukları için sevmeliyiz. Annemizi, babamızı, aile fertlerimizi, akraba ve komşularımızı, mümin kardeşlerimizi Allah emrettiği için sevmeliyiz ve Allah rızası için, Allah emrettiği için aramızdaki bağları, manevi, nurani bağları muhafaza etmeliyiz.